Merhaba Banaz T V izleyenlere. Bugün Esnafın Sesi programımızda e, yerli ürünlerimizden Hamam Boğazı çam balını kim yapıyor, nasıl yapıyor tanı tanıtacağız. İlk öncelikle Hamit abi bize bir kendini tanıtır mısın?
E, biz Banaz'ın yerlisiyiz. E, Hamamboğazı'nda oturuyoruz. E, bal işi babadan gelme. Babam yirmi yıl yaptı. Ondan sonra ben kendim aldım iki bin altı yılında.
Sen kaç senedir yapıyorsun bu işi?
iki bin altı yılında kendim başladım. E, yedi sekiz senedir biz kendimiz yapıyoruz bu işi.
Tek başına mı yapıyorsun yoksa yanında çalışanların mı var?
Çalışan hanımla beraber yapıyoruz. Ekseri pazarlarda hanım oluyor. Ben kendim arıyla uğraşıyorum işte. O şekilde devam ediyorum.
Bu ballar nasıl yapılıyor? İçine herhangi bir şey katıyor musunuz?
Ballarda herhangi bir şey katkı yok. Bunlar doğal çam balı. Ee, zaten içine bir şey kattığında bu balda bir şey çıktığı zaman bunun cezası var. Bir şey katma imkanımız yok yani. Kendi markamız olduğundan. Ee, balı pazarda satıyoruz. Ekseri hanım satar. Ben kendim arıyla uğraşıyorum. Cumartesi, salı pazarı. Artı Banaz'ımızda marketlere veriyoruz.
Yani bu balı marketlerde de bulabiliyoruz.
Tabii bulabiliriz. Tabii marketlerde bulabiliriz.
Peki şu aynı mı bu balların hepsi yoksa çeşitleri var mı?
Çeşit var. Çiçek balı, bu çiçek balı.
Çiçek balı.
Bunlar çam balı. E, polen var.
Bunlar e, ne işe yarıyor? Bunları arıya mı veriyorsun?
Yok değil. Bunlar da insanlar tüketiyor bunları. Polen e, değerli bir şey bu.
Ne işe yarıyor bu peki? Nerede kullanılıyor?
Mesela insanlar bunu tüketiyor. Mide rahatsızlığı, astım, ülser, bronşit, nefes darlığı, çocuklarda vücut gelişmesi. O şekilde faydası var. Bunu internete girersiniz. Polenin faydaları hepsi çıkar.
Nasıl kullanılıyor? Bu sadece bu şekilde yutuluyor mu yoksa bir şeyle karıştırabiliyor muyuz?
Bu çaya, süte, meyve, meyve suyuna bir çay kaşığı karıştırıyorsun ya da bala karıştırıyorsun. Burada var bak, burada bu bala karışmış hali. Sabah akşam bir tatlı kaşığı aç karnına tüketiyorsun. Bu bala karışmış hali. Bu polenin.